Protokole göre kraliçenin aracını bir şoförün kullanması gerekiyor. Ancak kraliçenin öyle büyük bir araç kullanma tutkusu var ki fırsat buldukça arabasını kendi kullanıyor. İngiltere kraliçesi 19 yaşından beri araç kullanabiliyor ve bunun için ne bir ehliyete ne de arabasının plakaya ihtiyacı var. Çünkü yolları yöneten düzenlemeler ve kanunlar kendisi için geçerli değil. Bu güzel bir şey olmalı. Ayrıca ülkedeki bütün ehliyetler de onun imzasıyla basılıyor. Aynı şey pasaportu için de geçerli. Kraliçenin bir pasaporta da ihtiyacı yok. Sabahları çalar saatlerini duymayanlar Birleşik Krallık Kraliçesi'nin yerinde olmaya can atarlardı. Çünkü Elizabeth bir çalar saatte uyandırılmıyor. Onun yerine penceresinin dışında 15 dakika kadar çalan bir gaydacısı var. Gayda sesiyle uyanmak mı? Bunu hiç denememiştim. Kraliçe adeta bir sabah kuşu. Her gün sabah 7.30'da kalkıyor. Uyandıktan sonra BBC dinleyerek birkaç dakika yatak keyfi yapmayı seviyor. Herhalde bunu gayda konserinden sonra yapıyordur. Akşam saat 11'de yatıyor ve günde yaklaşık 8 saat uyuyor. Keşke ben de o kadar uyuyabilseydim. Banyo yapmak insanı en çok rahatlatan şeylerden biridir. Bu yüzden kraliçenin kraliyet treninde bile küveti var. Kraliçe olsaydınız kahvaltınızı asla mutfakta yapmazdınız. Onun yerine yemek odasına giderdiniz. Mutfağa gelince, görünüşe göre Buckingham Sarayı'ndaki mutfağın evlerimizdeki mutfaklardan pek farkı yok. Tupperware kapkacaklar kullanılıyor. Kraliçe hayal ettiğiniz gibi her gün özel yemekler yemiyor. Kahvaltısını çırpılmış yumurta ve bir fincan kahveyle yapıyor. Bu arada Earl Grey çayı kraliçenin en sevdiği çay. Kraliçe çayını olmasa da yemeğine biraz somon koymayı seviyor. Ancak Noel zamanı somon yerine trüf mantarını tercih ediyor. Kraliçe kahvaltı sırasında gazeteleri okumayı seviyor. Bugünkü manşette en zengin 300 İngiliz yazıyor. Fakat kraliçenin adı o listede bulunmuyor. Yine de kraliçenin yaşadığı yerde şahsi ATM'si var. Buckingham Sarayı gerçekten çok büyük. Ancak kraliçe genellikle sadece 6 odasını kullanıyor. Bunlar bir yatak odası, bir özel oturma odası, bir banyo ve bir giyinme odası. İki özel oda daha var. Kabul odası yani kraliçenin iş saatlerinde birebir görüşmeler için kullandığı oda ve temelde bir bekleme odası olan imparatorluk odası. O gün bir kutlama varsa kraliçenin kıyafetini günde 5 kez değiştirmesi gerekiyor. Ayakkabıları için kraliçeyle aynı ayakkabı numarasına sahip olan bir yardımcısı var. Rahatsızlık vermeyeceğinden emin olmak için bütün yeni ayakkabıları yardımcısı giyiyor. Yani kraliçenin ayakkabı vurması gibi bir sorun yaşamadığından emin olabilirsiniz. Kraliçenin tek başına yaptığı bir şey varsa o da makyajı. Yılda sadece bir kez Noel konuşması için bir makyaj sanatçısı tutuyor. Kraliçenin el çantası yalnızca eşyalarını taşımaya yaramakla kalmıyor. Aynı zamanda onunla sinyal de verebiliyor. Mesela 5 dakika içinde ayrılmak istiyorsa çantasını masaya koyuyor. Bir sohbetten hoşlanmadığında ise çantasını yere koyuyor ve elemanları onu kurtarmaya koşuyor. Aylaklık kraliyet ailesine özgü bir özellik değil. Kraliçenin bir sürü yazışması oluyor ve her mektuba bizzat kendisi cevap veriyor. Sorumluluklarından biri de elmas yani 60. evlilik yıl dönümünü kutlayan çiftlere mektup göndermek. Bu arada kraliçe bugüne kadar 450 bin civarında telgraf gönderdi. Her gün yaklaşık 200 ila 300 arası mektup alıyor. Elbette ona yardımcı olan çalışanları var. Zaten yarım milyon mektupla kim baş edebilir?
Majestelerine olan hayranlığını anlatan bir mektup göndermek isteyen herkes Buckingham Sarayı Londra adresini kullanabilir. Mektubunuza hanımefendi diyerek başlamayı ve majesteleri hanımefendinin naciz ve itaatkar hizmetkarı olma şerefine sahibim yazarak bitirmeyi unutmayın. Gerçekten. Kraliçenin tek görevi görüşmeler yapmak değil. Aynı zamanda başbakanla toplantı yapması da gerekiyor. Hem de sık sık. Gerçi başbakanın günü çarşamba. Bunun yanı sıra yeni kanun tekliflerinin geçerli olması için de kraliyet onayı vermesi gerekiyor. Evet, kanunlar esasında parlamentonun işi. Fakat tüm kanunlar üzerinde kraliçeyle birlikte çalışıyorlar. Kraliçe toplantılarını genellikle sabahları yapıyor. Bazen çeşitli ödül törenlerine katılıyor. Önemli bir görüşmesi veya toplantısı olduğunda ise sekreter ona görüşeceği kişilerin kısa biyografilerini getiriyor. Kraliçe oldukça fazla hediye alıyor. Hediyelerin hepsi kraliyet evinin her yıl yayınlandığı listeye ekleniyor. Tığ ile örülmüş gelinciklerden tutun da yepyeni arabalara kadar her türlü hediye geliyor. Hediyelerin çoğu genellikle kraliçenin doğum günü nedeniyle veriliyor. Hediyelerin yanı sıra kraliçe iki doğum günü kutluyor. Bu 18. yüzyıla kadar uzanan çok eski bir gelenek. İlk doğum günü kendisinin doğduğu gün olan 21 Nisan. İkincisi ise resmi törenin yapıldığı doğum günü ve Haziran'ın ikinci cumartesi günü kutlanıyor. Hava şartları Haziran ayında her şekilde daha iyi oluyor ve kraliçe doğum gününü sorun yaşamadan kutlayabiliyor. Kraliçe resmi görevlerinin yanı sıra bir sürü hayır işiyle de ilgileniyor. Kraliyet ailesi Birleşik Krallık'ta 2500, dünyada ise yaklaşık 3000 kadar hayır kurumunu destekliyor. Kraliçenin sık yaptığı şeylerden biri de seyahat etmek. Bugüne kadar 120'den fazla ülkeyi ziyaret etti. Kraliçenin öğle yemeği oldukça göz doldurucu. Öğle yemeklerinde 4 çeşit yemek sunuluyor ama bunların porsiyonları nispeten küçük oluyor. Kraliçe av etini seviyor fakat burada önemli bir ayrıntı daha var. Ekselansları beslenmesinde karbonhidratlara yer vermiyor. Yani Buckingham Sarayı'nda öğle yemeği yiyecek olursanız garnitür olarak patates yiyemeyeceğinizi hatırlatalım. Patates de makarna ve pirinç gibi sarayda asla tüketilmeyen şeylerden. Mutfakta çalışan herkes zehirlenme riskini göze almamak için kraliyet ailesinin beslenmesinde uzun bir kısıtlamalar listesi olduğunu biliyor. Mesela seyahatlerinde musluk suyu içmeleri yasak. Egzotik ve baharatlı yiyeceklerle tartar gibi çiğ ya da az pişmiş etle yapılan yemekleri de yemiyorlar. Kraliçe çok aç değilse genellikle ton balıklı ve mayonezli sandviç yemeyi seviyor. İşte bu kulağa hoş geliyor. Bu sandviçleri hazırlamak bayağı kolay. Karşınızda kraliyet tarifi. Ekmeğe tereyağı sürün. Salatalıkları kesin, dilimlerin çok ince olması gerekiyor. Üstüne bir tutam karabiber, ton balığı ve biraz da mayonez ekleyin. İşte hazır. Kraliçe ne yediğine dikkat ediyor. O yüzden günlük öğünlerinin protein açısından zengin olması gerekiyor. Dediklerine göre kraliçenin de sevdiği bazı Netflix dizileri varmış. Özellikle de kendi hayatından esinlenen diziyi seyrediyormuş. Kraliçenin 1989 yılından beri değiştirmediği tek bir şey var, o da ojesi. 30 yıldan uzun bir süredir aynı uçuk pembe rengi kullanıyor. Kraliçenin kuaförü 30 yıl önce bir oje markasına mektup yazdı ve nötr tonda bir oje talep etti. O zamandan beri de ojesini değiştirmedi.
Saat 5 oldu. Çay zamanı. Yanında tatlı da olabilir. Kraliçe daima en sevdiği pasta olan çikolatalı mozaik pastayı tercih ediyor. Pastanın tarifi 100 yıldan eski ve ilk olarak Kraliçe Victoria'ya sunulmuş. Bugüne kadar da hiç değiştirilmeden gelmiş. Kraliyet çalışanlarının çay demleme konusunda uymaları gereken bir sürü kural var. Mükemmel tarife göre fincan başına bir çay kaşığı çay koyulması gerekiyor. Suyun sıcaklığı yeşil çay için 70 derece, Earl Grey veya İngiliz kahvaltı çayı içinse 100 derece olmalı. Süt her zaman en son ekleniyor. Kraliçenin akşam yemeğine daima zarif bir şekilde davet edilmesi gerekiyor. Yani onunla konuşma şerefini elde eden kişilerin belirli kibarlık ifadelerini öğrenmesi şart. Doğaçlama ve gayri resmi bir dil hoş karşılanmıyor. Mesela akşam yemeğiniz masada diyen kraliyet çalışanlarının kovulmayı da göze almaları gerekiyor. Onun yerine majesteleri akşam yemeğiniz servis edildi gibi bir şey söylemeleri bekleniyor. Kraliçe Elizabeth'in Corgi cinsi köpeklere olan sevgisi dünyaca bilinir. Yani bütün köpeklerine şef tarafından hazırlanmış ev yapımı özel mamalar verilmesi boşuna değil. Buckingham Sarayı'nın eski şefi Darren McGrady bir röportajda kraliyet korgilerinin sadece taze mama yediklerini ve kendi ev yapımı mama menüleri olduğunu söyledi. Bu menüde tavşan, karaciğer, lahana ve pirinç bulunuyor. Vay canına. Buckingham Sarayı'nda krallar gibi takılan tek evcil hayvan köpekler değil, atlar da bu ilgiden payını alıyor. Majesteleri bazen onları kendi elleriyle besliyor. Dolayısıyla onların beslenmesinde öyle her havuç kullanılmıyor. Bütün havuçların muntazam bir şekilde hazırlanmış olması gerekiyor. Parmak uzunluğunda ve soyulmuş olmalılar. Son yıllarda saraydan verilen iş ilanlarından birinde, kraliçenin tarihi vazoları ve eşi benzeri olmayan tabloları için Edinburgh'deki Holyrood House Sarayı'nda görev yapacak bir cilacı aranıyordu. Bu göreve aday olanların haftada 20 saat çalışması gerekiyordu ve pozisyonun yıllık maaşı 10.500 dolar olarak belirlenmişti. Üstelik başvuracak olan adaylarda deneyim aranmıyordu. Bir kraliyet personelinin sahip olması gereken en önemli özellik iyi sır saklamaktır. Personel, kraliyet ailesine hizmet verirken basın için çok değerli olan hassas bilgilere şahit olabilir. Eski çalışanlardan bazıları saraydaki işleri hakkında kitaplar yazdı. Bu kitaplar yüzünden günümüzde tüm yeni kraliyet çalışanları bir gizlilik anlaşması imzalamak zorunda. Yani Windsor'da olan Windsor'da kalıyor arkadaşlar.